Müziği ile kalbimize hitap eden biri. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Soru bir. Hangi takımlısın?
Aslında e, üç büyüklere, dört büyüklere sempatim var. Ayrı ayrı özelliklerinden dolayı ama e, takım tutmuyorum. Takım tutuyorsam da İzmirli olmam nedeniyle aidiyet duygusu başta Göztepe olmak üzere bütün İzmir takımları diyebilirim.
Soru iki. Mükemmel bir şekilde bu mesleği yapmıyor olsaydım kesinlikle futbolcu olurdum. Ve şu kişinin tahtı sallanırdı dediğin futbolcu kim?
altı yaşımdan itibaren lakabım Pele'ydi aslında. Küçücük boyumla çok büyüklerin arasına karışıyordum ve tekme yemekten de korkmuyordum işin gerçeği. Ee, topa aşıktım diyebilirim ta ki yirmi iki yaşına kadar. Karşılıklı oynamak isteseydim kiminle oynamak isterdim? Ee, sanıyorum bizim dönemimizde çok önemli bir ekip, bir ruh vardı. Ee, kolej ruhu vardı. Beşiktaş'a karşı oynamak isterdim. Metin Ali Feyyaz dönemi.
Soru üç. Ben çok şanslıyım. Bu futbolcuyu izleyebildim dediğin kişi kim?
Ee, İzmirli olmam sebebiyle galiba şanslıyım. Çünkü Mustafa Denizli gibi muhteşem bir futbolcuyu izledim. Sadece bir futbolcu değil, takımını gerçekten yürüten, e, ilerleten büyük bir kaptandı. Hiç unutamadığım maçları var. Kornerden golünü de gördüm. E, canlı olarak Trabzon'la kupa maçı vardı. Frikikten attığı bir gol vardı. Hala unutmuyorum o açıyı. Sanki topa ben vurmuşum gibi. Çok özel bir futbolcuydu ve e, İzmir'in gerçekten büyük gururudur Mustafa Denizli.
Soru dört. Türkiye tarihinde en başarılı bulduğun futbolcu kim?
Yerli yabancı diye ayırmam gerekiyor. Yabancı olarak açık ara Hagi diyeceğim. Çünkü Hagi bu ülkeye futbolla başka bir bakış açısı getirdi. Müthiş hırçın, müthiş belki antipatik olabilir ama sahadaki yırtıcılığı her zaman Galatasaray lehine olmuş. Müthiş işler başarmış ve Galatasaray'ın değil sadece Türkiye'deki hedefleri de ileriye taşımış müthiş bir futbolcuydu. Onun dışında tabii ki sevdiğim çok futbolcu var. Çocukluğumdan itibaren Mustafa Denizli'si, Arda'sı, Metin Ali Feyyaz'ı, bunlar çok özel ayaklardı. Bugünlerde de tabii ki herhalde merakla beklediğim tek tek biri var. O da Arda. Ben de herkes gibi bir Real Madrid maçına çıksa da izlesem diyorum. E, çünkü e, bilenin aksine oynayan, ezber oynamayan bir çocuk ve izlemesi keyif veriyor.
Soru beş. Birazcık özel olacak ama kendini üç kelimeyle ifade edecek olsan bunlar neler olurdu?
Hiç fikrim yok. <laughs> Ama ne olurdu? E, işine aşık, vatanına, milletine aşık, ailesine aşık bir adam. Herkesin iyiliğini, mutluluğunu isteyen bir adam. Teşekkür ederim.